Şimdi son bir hafta sonra yani konuşurken bile şey oluyorum çünkü bitiyor gibi hissediyorum artık. Bitiyor çünkü hani son bir hafta. Gerçekten hiçbir şey değil. Heyecan var mı? Yok. Ama mesela daha bugün sabah uyandığım zaman dedim ki hani ne ya ben bir hafta sonra artık bir daha e, Y K S diye uyanmayacak mıyım? Hani benim uyandığım zaman düşüneceğim şey sınav olmayacak mı? Belki de cumartesi, pazar son kez e, T Y T ve A Y T denemesi olacağım. Ondan sonra bir de hayatımın sonuna kadar Y K S denemesi olmayacağım ciddi olarak. Bundan sonraki süreçte ne olur ne olmaz bunların hiçbirini bilmiyorum. E, ama biz çalışmakla görevliydik. Ve hani bu süreçte elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Bundan daha fazlasını yapabilir miydim? Sanmıyorum. Hani çok böyle köpek gibi çalıştım mı diye sorarsan son bir iki aydır hayır, çok köpek gibi çalışmadım. Ama ben bu kadar çalışabilirim. Ben kendime göre çalıştım. Hani geçen sene elli elli beşlerde olan A Y T netimi hatta sınava son birkaç hafta kala otuz sekiz net A Y T yapmıştım ben geçen sene. Gerçek sınavda da kırk dokuz yaptım. Yani bu net aralıklarında gidip gelen biriydim. Şimdi ise netlerimi altmış beş civarına çıkartabildim. Hani bir yıllık emek, hani sorsalar bir yıllık çalışma dediğin şey nedir? on beş yirmi A Y T neti. Hani ayda iki net, üç net ancak koyabiliyorsun gibi de düşünebilirsin. Tabii sınav anı bu. Hiç belli olmaz. Belki yine kırk net yapacağım. Belki de yetmiş beş seksen yapacağım. Bunun hiçbir garantisi yok. Ee,
Bu video kalan bir aylık süreçte sana çektiğim en önemli video olacak.
Ne sınav stresin en yüksek olduğu saçmalayabileceğin dönemdesin, ne de böyle rahatlayabileceğin bir dönemdesin. Netlerin düşmeye başladı ve bu seni çok geriyor. Bu gerginlikten kafayı yemek üzeresin ama çalışmaktan başka çaren yok. Ama çok stresli olduğun için de çalışmaktan kaçmaya çalışıyorsun. Lanet bir döngünün içindesin ama biliyorsun ki bu girdap seni böyle aşağıya doğru çekiyor. Bir an önce bundan kurtulman gerektiğine de en az adın kadar eminsin ama bu stres seni senden alıyor. Y K S iki bin yirmi beş sınavında derece yapmanın önündeki en büyük engel, istediğini yapman önündeki en büyük engel, bunu da biliyorsun. Buradaki derece tabiri arkadaşlar ilk bin, ilk on bin, ilk elli bin değildir. Ee, benim gözümde derece o kişinin kendi kapasitesi için, kendi geçmiş bilgi birikimlerine göre yapabileceği en iyi sonucu almasıdır. Yani ben beş yüz binlik bir insansam, ben eğer sınav senesi çok iyi çalışıp ilk yüz bin yaptıysam bu benim için bir derecedir. Bu benim için mükemmel bir başarıdır. Yani demek istediğim şey şu: lütfen artık kalan süreçte kendinizi böyle ötekileştirmeyin ya da ben malım ya gibi böyle kötü düşüncelere kapılmayın. Şu anda netlerin düşüyor. Ya ben yapamıyorum, neden? Arkadaşım, Sınav bir ay sonra. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki gün sonra sınav haftasına geldiğin zaman o heyecan, o gerginlik öyle bir seviyede olacak ki. Daha dün gibi hatırlıyorum, kanalımda, e, girip bakabilirsin. İşte son hafta programım diye bir video vardı. Şimdi başlığını tam hatırlamıyorum. Toplulukta paylaşacağım bu videodan sonra. Yani o günü şöyle hatırla-, hatırlıyorum. Yani evde oturuyordum ders çalışma masasında. Yine açtım kamerayı bir gün. Ve başladım konuşmaya. Evet, çok uzun.
Bu sene şimdi son bir hafta sonra yani konuşurken bile şey oluyorum çünkü bitiyor gibi hissediyorum artık. Bitiyor çünkü hani son bir hafta. Gerçekten hiçbir şey değil. Heyecan var mı? Yok. Ama mesela daha bugün sabah uyandığım zaman dedim ki hani ne ya ben bir hafta sonra artık bir daha e, Y K S diye uyanmayacak mıyım? Hani benim uyandığım zaman düşüneceğim şey sınav olmayacak mı? Belki de cumartesi, pazar son kez e, T Y T ve A Y T denemesi olacağım. Ondan sonra bir de hayatımın sonuna kadar Y K S denemesi olmayacağım ciddi olarak. Bundan sonraki süreçte ne olur ne olmaz bunların hiçbirini bilmiyorum. E, ama biz çalışmakla görevliydik. Ve hani bu süreçte elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Bundan daha fazlasını yapabilir miydim? Sanmıyorum. Hani çok böyle köpek gibi çalıştım mı diye sorarsan son bir iki aydır hayır, çok köpek gibi çalışmadım. Ama ben bu kadar çalışabilirim. Ben kendime göre çalıştım. Hani geçen sene elli elli beşlerde olan A Y T netimi hatta sınava son birkaç hafta kala otuz sekiz net A Y T yapmıştım ben geçen sene. Gerçek sınavda da kırk dokuz yaptım. Yani bu net aralıklarında gidip gelen biriydim. Şimdi ise netlerimi altmış beş civarına çıkartabildim. Hani bir yıllık emek, hani sorsalar bir yıllık çalışma dediğin şey nedir? on beş yirmi A Y T neti. Hani ayda iki net, üç net ancak koyabiliyorsun gibi de düşünebilirsin. Tabii sınav anı bu. Hiç belli olmaz. Belki yine kırk net yapacağım. Belki de yetmiş beş seksen yapacağım. Bunun hiçbir garantisi yok. Ee,
Evet, çok uzun bir süreçti. on ikinci sınıfta olmadı, mezunda olmadı ve şimdi kalan süreçte son bir haftalık süreç. Bu hafta neler yapacağım, deneme çözeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım, genel tekrar yapacağım falan filan diye böyle anlatıyordum. Şimdi arkadaşım sana vereceğim tavsiyeler var. Artık son bir ay kaldığı için kesinlikle ama kesinlikle özellikle T Y T kısmında genel tekrarlara bir an önce başla ve çıkmış soruları taramaya başla. Şimdi ben senin yerinde olsam yapacağım ilk şey şuydu. yedi tane T Y T, yedi tane de M S Ö var. Doğru mu? Doğru. on dört tane deneme var. Önümüzde kaç gün var? Sınava yirmi sekiz gün. Ee, ve benim bunları iyice öğrenmem gerekiyor. Bu da doğru mu? Doğru. Şimdi yarından itibaren, yani sen bu videoyu pazartesi akşam izlersin muhtemelen, salı gününden itibaren, salı günü izliyorsan çarşambadan itibaren, yani izlediğin günden itibaren ertesi gün git en yakın işler şubesine atıyorum ya da elinde varsa o da olur.
Bütün T Y T ve M S Ü çıkmışlarını al. on dört tane denemen olacak ya. Her gün sabah on on beşte bu denemelere artık başla. Biyolojik ritmini on on beşte deneme çözmeye göre ayarlamaya başla. Ayrıyetten artık çıkmış soruları sona bırakmayı bırak. Ya son hafta hasta olsan ne yapacaksın? Son hafta burnun tıkalı ne yapacaksın? E, Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'nda iki gün üç gün ailen onu yaptı bunu yaptı. Bayrama gittin işte o oldu bu oldu. Ne yapacaksın? Aksilikler başına gelebilir. Bir an önce çıkmışlara başlaman gerekiyor. iki. Arkadaşlar özellikle T Y T'de genel tekrar videolarına başlamanız gerekiyor. Ben size burada hoca önerisiyle birlikte geldim. Son tekrar videolarınızda Türkçe'de Emek Hoca'yı, matematikte Yaşar Hoca'yı, sosyalde benim kanalımdaki iki üç sene önce hazırlamış olduğum T Y T Sosyal genel tekrar videolarını, ne bileyim kimyada Ferrum Hoca'yı, yani bu tarz hocalarımızın hazırladığı son tekrar videoları sizin için kesinlikle ama kesinlikle kurtarıcı olacaktır. Neden diyorum? Şimdi size bu Y K S sürecinde açıkçası şöyle bir olay var. Öğrenciyi birazcık salak yerine koyuyorlar. Hangi konuda salak yerine koyuyorlar? Abi bak T Y T ve M S Ü işte bu sınavlardaki bilgi birikimi dediğimiz şey ortalama olarak üç dört ayda kapatılabilecek bilgilerdir. Doğru mu? Doğru. Size iki senede veriyorlar bu bilgileri. Bu da cepte. Ama YouTube'daki hocalar bunu çok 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 daha uzun anlatıyor. Ya ben sana şunu çek, çok net bir biçimde söyleyeyim. dokuzuncu sınıftaki gördüğümüz bütün dersleri uçuca ekle. Ben bunu tıp fakültesinde sekiz haftada görüyorum. Maksimum sekiz haftada görüyorum. Ben her altı hafta ve sekiz hafta aralığında bir beş bin altı bin sayfalık bilgilerden sınava giriyorum. altı hafta sonra yenisi başlıyor. altı hafta sonra yenisi başlıyor ve şu anda mesela yedinci sınavıma hazırlanıyorum. otuz altı bin sayfalık bir bilgi gördüm. E, iki üç hafta sonra benim yedinci kurulum da bitecek. kırk bin sayfayı geçik bir bilgi birikimine sahip olmam gerekiyor. Ve yılın sonunda finalim olacak. kırk bin sayfadan sorumlu olacağım. Bütün M E P kitaplarını uçuca eklediğin zaman kaç sayfadan oluşuyor? bin, iki bin, üç bin. Yani demek istediğim şey şu. Artık şu kalıplarınızı yıkın, zincirlerinizi yıkın. Ben T Y T'yi yapamam. Ya neyi yapamıyorsun? Genel tekrar videolarıyla eminim ki çok çok hızlı bir biçimde öğreneceksin. Ya o hocalarımız genel tekrar videolarını hazırlarken çıkmış T Y T sorularına bakıyor. Gelebilecek T Y T sorularını analizliyor ve bu konunun en can alıcı yerlerini yapıyor. Yani bundan sonra birincisi denemeler, ikincisi çıkmış bu arada birincideki denemeler, genel tekrar sosyal videoları. Bunun haricinde akşamları, geceleri böyle uyumadan önce T Y T matematik denemesi atabilirsin seviyene göre. Bu da sana çok çok faydalı olacaktır. Ama T Y T defterini bir an önce kapat. Bu çalışmalar sana bir rutin oluştursun. Bir an önce A Y T'ye geç. A Y T'ye geç dememin sebebi de şu. Arkadaşlar bu sınav A Y T ile kazanılıyor.
Kendimden biliyorum. Ee, ilk sene ben on dört bin bir T Y T yapmıştım. Benim A Y T'm beni on dört binden otuz altı bine atmıştı. Hatta otuz dokuz bine atmıştı. Ben, e, O B P ile otuz altı bine ilerlemiştim. İkinci sene ise otuz küsür bin bir T Y T'm vardı. Çünkü mezun senemde hiç T Y T çalışmadım. Hani o haldeyken öyle bir şey geldi. Ee, A Y T beni aldı, tıpa yerleştirdi. Yani diyeceğim şey şu. Arkadaşlar son bir ayda T Y T tarafında genel tekrarlar yaparken, denemeler çözerken A Y T kısmında bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Eksik olduğunuz konuları öğrenmeniz gerekiyor. Artık hata yapmaya lüksünüzün olmadığı dönemdesiniz. Şu yirmi sekiz gün sonra ya bak bir hayal et. Şimdi vallahi bak birazcık samimi konuşacağım. Hayal etsene yirmi sekiz gün sonra sınava girdin, T Y T'ye girdin. Tamam, A Y T'ye girdin, çıktın. Ve ben hatırlıyorum on ikinci sınıfta o sınavı kazanamadığım sene sınavdan çıktığım zaman ilk kurduğum cümle şuydu. Annem böyle heyecanla bekliyor, işte herkes çıkmış ben sona kalmışım. Ee, elimde böyle şey şu var. Heh, elimde bu vardı. Ondan sonra geldim. Annem dedi ki nasıl geçti falan yaptı. Anne mezuna kaldım ya dedim. Kadının yüzü bir düştü. Dedi ki olsun oğlum ya, canını sıkma boş ver aman falan gibi bir muhabbet döndü orada ama ulan düşünüyorum hani e, ben mezuna kalacak biri miydim? Değildim. Başarılıydım, çalışkandım, disiplinliydim ama yeterince değilmişim. Kolaya kaçtım. Bundan zor gelmez. Ben bunu hallederim. Bu böyledir. Şu şöyledir. Lütfen. Lütfen artık bunları bırak. Kaçma. Son yirmi beş gün, yirmi sekiz gün, otuz gün ne kaldıysa her şeyini ver. Bu savaşa iyice hazırlan. Daha sonra pişman olacaksın. Ben sana şunu çok net bir biçimde söyleyeyim. Şu anda biliyorsun ki bizim bir koçluk şirketimiz var. Y K S Koçum diye. Burada, e, bir sürü koçumuz, bir, bir sürü koçluk öğrencimiz var ve biz bunlara sınava hazırlamaya gayret ediyoruz. Elimizden geldiğince tecrübelerimizi aktarıyoruz ve şunu çok net bir biçimde söyleyeyim. Bize özellikle Temmuz ayında, Ağustos ayında aranızdaki birçok arkadaş yazacak. Şimdiden yazmaya başlayanlar oldu ya. Y K S iki bin yirmi beş bitmeden Y K S iki bin yirmi altı için niye yazıyorsunuz oğlum? Ya bu önündeki sınav için bu kadar mı ümitsizsin? Son bir ay elinden geleni yaptın mı? on ay şey on saat on beş saat çalışıyor musun? Son bir ay gerçekten kendini paraladın mı? Ya da mezuna kaldığın zaman bu işin daha kolay olacağını sana söyleyen kim? Önümde on iki ay olacak abi. Ya yok öyle bir şey. Sınavdan çıktığın zaman zaten Temmuz Ağustos ayı en az iki ay dinleniyorsun. Eylül ayı. Eylül ayına geldiğin zaman on ikinci sınıflar formda. Neden? Adamlar yazın it gibi çalışmış, temposunu tutmuş, akıyor. Sen başlıyorsun. Başladığın zaman daha çok var gerginliği. Günüm çok boş. Arkadaşlarım yazdı gitti. Ya bir sürü bahanen oluyor. Oturup gerçekten o masanın başında çalışmak emin ol hiçbir zaman şu anki kadar kolay olmayacak.
Zaten şunu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Ee, bir on gün sonra falan herhalde Ramazan ba- şey Kurban Bayramı başlayacak. Ee, Arifesidir, bayramıdır. Bir beş gün falan böyle bir e, dini bayramımız var. Bu münasebetle zaten herkes evinde olacak ve bizde gelenektir ziyaretleşmek, eve gitmek, evine gel gelinmesi. Ya bu süreçte zaten isteseniz de istemeseniz de her gün bir iki saatiniz bir çöp olacak. Özellikle bayramın birinci ve ikinci gününüz ders anlamında çöp olacak. Yani senin zaten kalan yirmi sekiz günde iki gün fire vereceksin. Yani yüzde onu bir nebze daha eksik geçecek. E sen zaten kalan yirmi sekiz günün hepsinde dolu dolu on saat on beş saat çalışamayacaksın. Sınav haftası ben seni göreceğim. Çarşambadan sonra zaten deneme çözülmez gibi bir algı var ve ben buna katılıyorum. E, ben genelde sınav haftası deneme çözmem, çözdürtmem de. Genel tekrarlara bakılmasının daha doğru olduğunu, soru kutularının tekrar edilmesi gerektiğini ve geçmişe yönelik hatırlamalar bizim için çok daha kıymetli olacaktır son hafta. Artık yeni bir bilgi edinmek yerine bildiğimiz bilgileri böyle kafamızda döndür dolaştır. O sinaptik bağlantıları kuvvetlendir, geri çağırma tekniklerini uygula. Aynanın karşısında konuyu kendine at, anlat, anlatırken dudaklarına bak. E, böylelikle beynin üç farklı yolundaki e, öğrenme tekniğini de pekiştir. Göz, kulak, ağız, ağız okuma bilmem ne. Onların bir sürü bilimsel şeyleri var. Ya ben bununla ilgili makale araştırması yaptım. Makale sunumu yaptım okulda. Öğrenmek, dikkat dağınıklığı, sosyal medyanın etkisi, bununla ilgili makaleler okudum, araştırdım ee, ve sunum yaptım. Ve sana şunu çok net bir biçimde söyleyebilirim ki şu kalan bir ayda şu sosyal medyayı bırak. Kısa videolar izleme. Shortslar izleme. TikTok izleme. Ya çünkü senin odaklanma süren düşüyor, düşüyor. Son bir ay kalmış şurada. Sen şu bir ayda senin odağını bozacak her şeyden uzak durman gerekiyor. Mesela sana şöyle örnek vereyim. Ben bir öneri videosu çekiyorum. Mesela çok yakında çekeceğim. Hani T Y T için size burada üç beş tane hoca önerdim. Bunun A Y T'sini de çekeceğim size. Bunu da shorts olarak paylaşacağım. Abi izlenmesi eminim ki e, şöyle bir attığım akım videosudur ya da attığım komik bir videodan çok daha az olacak. Neden? Abi o kadar çok bilgiyi e, emmek istemiyorsunuz ki, o kadar çok uzaklaşmaya çalışıyorsunuz ki. Ya sizin işiniz bu. Siz öğrencisiniz. Bilgiden kaçmak ne demek? Şu anda yapmanız gereken tek bir iş var. Öğrenmek. Oturup çalışmak. İstesen de, istemesen de bir ay sonra o sınav senin kapına dayanacak. Sabah sekizde uyanacaksın. dokuzda o okulda olacaksın. dokuz kırk beşte sınıfında olacaksın. on on beşte kitapçığınızı açabilirsiniz arkadaşlar. Sınav başlamıştır diye o ses gelecek ve yaklaşık olarak bir gibi de T Y T için bir, A Y T için de bir on beş oluyor. E, kalemlerinizi bırakınız, geçmiş olsun arkadaşlar diye bir söz duyulacak.
T Y T gecesi A Y T'ye basılacak. A Y T gecesi ya mutlu olunacak ya kahrolunacak. Gergin gergin oturulacak. Ve şunu göreceksin. Hayat devam ediyor olacak. Kimsenin umurunda olmayacaksın. Kimse sana senin kadar üzülmez. Annen baban dahil. Kimse kendisi kadar kimseyi sevemez, anlayamaz, empati kuramaz. Yani demek istediğim şey şu. Sen bu sınavda yalnızsın ve bu sınavda yapman gereken tek şey kalan bir ayı en güzel şekilde geçirmek. İçimden geçenler, aklımdan geçenler hepsi bunlardı arkadaşlar. Söylemek istedim. Kendine gel diye. Umarım sana faydası dokunmuştur. Aşağıda benimle düşüncelerini, hislerini paylaşmanı istiyorum. Birazcık sohbet edelim. Videoyu da beğenmeyi unutma ki daha çok arkadaşımıza ulaşalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz.